Arkadaşlar şimdi odamı göstereceğim.
Oldu mu?
İşte, işte odamı. Burası benim yatağım. Burası Arden'in yatağı. O burası kaynarak karı.
Hayır hayır, bu benim yatağım.
Burası tamammış. Bu Arden'in yatağı. Bu da benim yatağım. Bu da benim yatağım. O Arden'in yatağındacı. Bizim kaynanamız. Bizim o bizim ee, neydi masa? Yastık, yastık, örtü, ocak, dolap, bu e, dolap,
Sonra
buz makinesi, oyuncaklarım, oyuncaklarım, annenin yatağı, annemin eşyaları.
dışarıda onda.
Orası senin yatağın, burası Ayşe'nin yatağı.
Hayır, ben eşyalarını gösteriyorum. Şimdi babamı gösteriyorum.
<coughs> Merhaba arkadaşlar.
Baba seni gösteriyor.
Merhaba arkadaşlar.
Baba ne yapıyor şimdi?
Benim babam işi yapıyor.
Benim babam işçilik yapıyor. Benim babam aslında bir iş. Benim babam bir aslı. Buradan bir çıkamadım. İşçi mi lan? Lan zaten üstlerimden. Gözümüz battı neremiş? Ama.
Babam bitti bitti de. Baba bitti mi iş? Bitti mi?
Geldim.
Öbür odadakini yapacağız.
Mama.
Lan.
Çok iyi olmadı ama o da oldu. Şimdi bunu da yapayım. Yok, bunları koyacağım altına.
Anne.
Ama be.
Baba ne?
Şey getirdim, çift taraflı bant getirdim sünger gibi.
İşte.
İlk önce onu koydum beş altı kat. Sonra onu yaptım. Tutuyor. Ama bu vidaların daha kısasını aldık mı? Daha kısası daha kalınını aldık mı?
Şimdi nereye yapıyor?
Şunu yapacağım orada.
Yaptı da şey içine sığmadı bence.
İşte böyle şeklim.
Onu yukarıdan taktı. Üstten açılıyor ya, altını taktıramadım. Mecbur böyle takılması gerekiyor.
Git bakalım bir tane bez al mutfaktan.
Yoksa üstten açılmayacak.
Baba ben alayım mı?
Şöyle al.
Onların yanında hep bekliyorum.
Şöyle bir uğrayayım demiştim ama.
Ha.
Hay Allah.
Olmasınlar.
Neyse olsun.
Tekerlermiş.
Ee,
Bulamadım.
bir şey ikram etmeyecek misin?
Bulamadım.
Neyi bulamadım? Aras o şekerleri yapın.
Ne bileyim, elemanınız falan yok mu ya burada?
Beşi.
Bir çay kapsın gelsin. Ne biçim iş yeri bu ya? Ben getireyim şimdi.
Babamı.
Onu istiyorum.
Bırak onları.
Tamam babacığım.
Ayşe, Aras telefonumu getirir misin? Bakalım like atmışlar mı? Gel.
Enver.
Dört yeni babam istiyor.
Arzu'nun hayatı.